Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde SQL'de Unpivot kullanımını birlikte öğreneceğiz. Bazen sütunlar halinde gelen veriyi satırlara dönüştürmemiz gerekebiliyor. Bu nedenle Unpivot'u kullanıyoruz. Benim şu anki örneğimde 20 satırlık bir öğrencilerin notlarının olduğu verim mevcut. Ben buradaki matematik not, İngilizce not ve fen not alanlarını satırlara dönüştürmek istiyorum. Yani bu verimi ben satır bazlı görmek istiyorum. Hemen örneğimize geçiyoruz. Burada normal bir select sorgumu yazdım. Select yıldız from tablo ismin diye. Burada tekrardan bir select sorgusu yazıyorum. Select yıldız from parantezimi açtım. Tekrardan kapattım ve buraya bir isim veriyorum. Kaynak dedim. Tekrar çalıştırdım. Herhangi bir sorun yok. Burada unpivot'u yazıyorum. Parantezlerimi açıp kapattım. Değerler for sütunlar yazdım. Buradaki değerler ve sütunlar kısmını istediğiniz ismi verebiliyorsunuz. Değerler kısmı dediğim buradaki İngilizce notlarının olduğu sütunun ismi olacak. Sütunlar dediğim ise matematik not, İngilizce not ve fen not alanlarının sütunları olmuş olacak. In dedim. Tekrardan parantezlerimi açıp kapattım. Buradaki 3 sütunu satırlara dönüştürmek istediğim için bunların başlık isimlerini yazıyorum. Matematik not, İngilizce not, fen not. Dedim, S dedim. Buna da bir takma isim veriyorum. Unpivot ve tekrar çalıştırdığım zaman gördüğünüz üzere 20 satırlık verim 60 satıra dönüşmüş oldu. Ve de burada sütunlar isminde matematik, İngilizce, fen not, değerler kısmında da bu şekilde tüm satırları 3'e çıkarmış oldu. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere.